Ruhumu eritip de kalıpta dondurmuşlar. Onu İstanbul diye toprağa kondurmuşlar. İçimde tüten bir şey: hava, renk, eda, iklim O benim zaman, mekan aşıp geçmiş sevgili. Çiçeği altın yaldız, suyu telli pırlıdı. Ay ve güneş ezelden iki İstanbul Denizle toprak yalnız onda vermiş misale. ve kavuşmuş rüyalar onda onda misali İstanbul benim canım vatanım da vatanım İstanbul Tarihin gözleri var Surlarda delik delik Self-i -e endamlı serveri Ahirete perde Bulut da şaha kalkmış Fatih'ten kalma kır an kubbeler Belki bir milyar kral Şehadet parmadır göğe doğru minare her nakışta o öleceğiz açığa hayattan canlı ölüm günahtan baskın rahmet beyoğlu tepinirken ağlar karaca o manayı bul da bul İlle İstanbul'da bu. İstanbul, İstanbul. Boğaz gümüş bir mangal, kaynatır serindili. Çamlıca'da yerdedir göklerin derinliği. Oynak sular yalının alt katına misafir. Yeni dünyadan mahsun, resimde eski sefir Her akşam camlarında yangın çıkar Üsküdar Perili ahşap konak koca bir şehir kadar Bir ses bilemem tambur gibi mi ut gibi mi Cumbalı odalarda inletir kağıt Mi Kadını keskin bıçak, taze kan gibi sıcak İstanbul, İstanbul Yedi tepe üstünde zaman bir gergef işler Yedi renk, yedi sesten sayısız belirişler, işte. Eyüp öksüz, kadıköy süslü, moda kurumlu adada rüzgar uçan eteklerden sorun. Her şafak hisarlarda oklar çıkar yayından. Hala çığlıklar gelir tok kapı. Ana gibi yar olmaz, İstanbul gibi de yar. Güleni şöyle dursun, Ağlayanı Bahtiyar Gecesi sünbül kokan Türkçesi bir gül kokan İstanbul